Trakya Birlik ev sahipliğinde önemli bir toplantı gerçekleştirildi. Tarım sigortalarının önemi, sağladığı faydalar ve mevcut uygulamalar hakkında bilgilendirme ve sunumların yapıldığı toplantıya Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü Tarım Sigortaları ve Doğal Afetler Daire Başkanı ve TARSİM Yönetim Kurulu Üyesi Kamil Özdemir, TARSİM Yönetim Kurulu Üyesi ve Tarım Sigortaları Havuz İşletmesi Genel Müdürü Bekir Engürülü, Genel Müdür Yardımcıları Tufan Özel ve Ertuğrul Çelik'le TARSİM Bölge Müdürü Hamit Çönte, Trakya Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Kırbiç, Genel Müdürü Hakan Çalen, Yönetim Kurulu üyeleri, kooperatif başkanları ve müdürleri katılım gösterdi. Kırbiç ve Çalen'in konuşmalarıyla başlayan toplantı, Tarım Sigortaları Havuzu İşletmesi Genel Müdürü Bekir Engürülü'nün sunumuyla devam etti. Sonrasında Tarım Reformu Genel Müdürlüğü Tarım Sigortaları ve Doğal Afetler Daire Başkanı ve TARSİM Yönetim Kurulu Üyesi Kamil Özdemir tarafından tarım sigortalarının gelişimi, güncel durumu ve afet dönemlerinde çiftçiye sağladığı mutlak faydalar ve güvenceler konulu konuşma yapıldı. Özdemir'in konuşması esnasında görüntülü aramayla toplantıya katılan Tarım Sigortaları Havuzu Yönetim Kurulu Başkanı ve Tarım Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürü Doktor Osman Yıldız, Trakya üreticisinin beklentilerini yakından takip ettiklerini ifade etti. Yıldız, yağlık ayçiçeği ürününün köy bazlı verim sigortası kapsamına dahil edileceğini ve yeni dönemde kuraklık ve sair verim risklerine karşı güvence altına alınacağının müjdesini verdi. Toplantıda yağlık ayçiçeğinin sigorta prim desteğine ilişkin devlet katkısında %70 oranla tüm ürünler içerisindeki en yüksek katkıya sahip ürün olacağı ve bu durumun ayçiçeği üreticilerinin prim yükünü önemli ölçüde aşağıya çekeceği de belirtildi. Açıklanan müjdeler hakkında Trakya Birlik Yönetim Kurulu'ndan yapılan açıklamada, yağlık ayçiçeği üretiminin ve çiftçi refahının sürdürülebilirliğinin tesisi noktasında birliğimizce de uzun süredir talepte bulunulan ve resmi gazetede yayımlanmasına mütakiben yürürlüğe girecek köy bazlı verim sigortasına yağlık ayçiçeği ürününün dahil edilmesine ilişkin müjdenin birliğimizde açıklanmasının haklı gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemiz için stratejik öneme sahip yağlık ayçiçeği üretiminin sürdürülebilirliğinde önemli bir kilometre taşı olacak yağlık ayçiçeği verim sigortasının hayata geçirilmesi hususunda büyük destek ve katkılarını esirgemeyen Tarım Bakanımız İbrahim Yumaklı başta olmak üzere Tarım Sigortaları Havuzu Yönetim Kurulu Başkanı Osman Yıldız ve TARSİM Genel Müdürü Bekir Engürülü'nün şahsında Tarım ve Orman Bakanlığımızla TARSİM AŞ Genel Müdürlüğümüze teşekkür ve şükranlarımızı sunarız ifadelerine yer verildi.